Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıvı yağlı, katı yağ kullanmadan limonlu bir kurabiye tarifi hazırladım arkadaşlar. İnanılmaz derecede lezzetli ve bisküvi gibi bir kurabiye oluyor. Denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle bir adet yumurta, üzerine bir su bardağı pudra şekeri ilave edelim. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik bir bardaktır. Şekeri biraz daha az ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biz bu şekilde e, biraz şekerli seviyoruz. Şeker ve yumurtayı güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir adet önceden rendelemiş olduğum limon kabuğunu ilave ediyorum. Limonun sadece sarı olan kısmını rendeliyoruz arkadaşlar. Ve bir paket on gramlık vanilin ilave ediyorum. Daha sonra yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yağ ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yarım çay bardağı mısır nişastası ilave ediyorum. Yaklaşık üç dolu yemek kaşığı kadar nişasta ekledim. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi üzerine iki su bardağı un ilave ediyorum. Unu azar azar ekleyin arkadaşlar. Her unun su tutma özelliği farklıdır. Birinci bardağı ekledim. Şimdi ikinci bardağı ilave ediyorum ve güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurum ele yapışmayan yumuşak kıvamda. iki üç dakika kadar yoğurdum. Şimdi hazırlamış olduğum hamurdan portakal büyüklüğünde parçalar alıyorum ve tezgah üzerinde yuvarlayıp e, uzunca bir rulo e, şekli veriyorum. Şöyle bir iki santim çapında bir rulo oluyor. Çatalla üzerine bastırıp şekil veriyorum. Ve şekil vermiş olduğum kısımlardan kesiyorum. Hamur kartıyla kestikten sonra alıp tepsiye diziyorum. Tepsiyi çok az yağladım arkadaşlar, yapışmaması için. Geriye kalan hamuru da bu şekilde hazırlıyorum.
Bütün hamurlara şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında e, fanlı programda on on beş dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Altı hafiften pembeleşip üzeri çatlamaya başladığında pişmiş demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kurabiyelerimiz pişti. Bisküvi kıvamında çok lezzetli ve e, fresh bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah videomu sıkılmadan izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.